Merhaba dostlar, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Move Air isimli kulaklığını inceleyeceğiz. Bu kablosuz kulaklık gerçekten ses kalitesi olarak olsun, fiyat olarak olsun ve tasarım olarak olsun mükemmel tasarımla birlikte geliyor. Artı olarak da bu markanın sadece bu ürünü bulunmuyor. Şarj cihazları, powerbankler ve bunun gibi birçok ürünü bulunuyor. Bunları da yine aşağı taraftaki linkten bırakacağım. Oradan kontrol edebilirsiniz. Şimdi kulaklığımızı ilk önce kutusundan çıkarttığımız zaman dediğim gibi içerisinden bunlar çıkıyor. Lakin kulaklığımıza baktığımız zaman şöyle şeffaf bir yapı ile birlikte geliyor. Tam gösteremiyor olabilirim. Ara geçişlerle sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle şeffaf yapısıyla birlikte elinize aldığınız zaman çok güzel bir hissiyat yaratıyor. Tasarım olarak da zaten güzel durduğunu belirteyim. Alt tarafında Air ışığı yanıyor. Kutusunu açtığınız zaman bu ışık yanıyor. Ayrıca kulaklıklarımızın üzerinde de ışıklar bulunuyor. Kulağınıza takıp Bluetooth'ta cihaza bağlandıktan sonra da yine bu ışıklar da sönüyor. Yani etrafta polis aracı gibi dolaşmıyorsunuz. Kalite olarak vesaire hepsinden bahsedeceğiz. Ama ağırlıklarından başlamak gerekirse öncelikle kulaklıklarımızın her biri üç nokta beş gramlık bir ağırlığa sahip. Kulağınıza taktığınız zaman kesinlikle rahatsızlık vermiyor. Ya kulağınıza taktığınız zaman bir zaman sonra hissetmiyorsunuz. Şimdi ben de bir tanesini takacağım şöyle. Ya dediğim gibi hiçbir şekilde hissedilmiyor ve kulağınıza tam oturduğunu söyleyebilirim. Bu da tabii kulak tipine göre değişecektir ama benim kulağıma direkt tam oturdu. Bunun yanında içerisinde on üç milimetrelik dinamik bir sürücü var. Ses kalitesi olarak güzel bir kalite yaşatıyor. Baslar ve tizler gerçekten kulağımıza tam olduğu şekilde iletilebiliyor. Bluetooth beş nokta üç ile de birlikte telefonunuzla hızlı bir şekilde bağlanıp arada gecikme olmuyor. Yani oyun oynadığınız zaman bile neredeyse hiçbir şekilde gecikme olduğunu söyleyemem. Ayrıca diğer odaya geçtiğiniz zaman yine kulaklıklar sesleri sizlere iletebiliyor. on metreye kadar çekim mesafesinin olduğunu da belirteyim. Benim bu kulaklıkta en çok beğendiğim özelliklerden birisi ne? Evet, A N C özelliği yok. Dışarıdan gelen sesleri duyabiliyorsunuz. Lakin ses seviyesi yüksek olduğu için dışarıda çok fazla ses vermiyor zaten. Bunun sayesinde dışarı duymuyorsunuz. Ama yine sokaklara vesaire çıktığınız zaman en yüksek sesle dinlemeyin. Bu sefer hiç duymuyorsunuz dışarıyı. Orta seviyede kullanabilirsiniz. üç tane equalizer modu bulunuyor. Dengeli modu var, bas modu var ve vokal ağırlıklı modu var. Bunları istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Yani eğer ki bas ağırlıklı bir müzik dinlemek istiyorsanız dengeli moddan direkt bas moduna geçebilirsiniz. Ya da vokal ağırlıklı moda alıp da şarkı sözlerini daha net duyabilmek için bu moda geçiş yapabilirsiniz. Dengeli modda da her ikisinin de orta kıvamı olduğunu söyleyebilirim. Hem şarkı sözleri geliyor hem de baslar arka tarafta bas modu kadar olması da biraz da olsa vurabiliyor. Ben gerçekten kulaklığı beğendim. Ses yüksekliği, ses kalitesi, baslar ve tizlerin kulağa iletilmesi ve modlar arasında geçişle birlikte kendinize göre müziği şekillendirebiliyorsunuz. Kulaklıklarımızın üzerinde ayrıca dokunmatik yerler bulunuyor. Hemen şurada bulunan dokunmatik yerler sayesinde oradan müzikleri değiştirebiliyorsunuz. Ses seviyesini arttırıp ses seviyesini azaltabiliyorsunuz. Siri ya da Google Asistan'a direkt seslenebilirken aramaları da yine kulaklık üzerinden cevaplayabiliyorsunuz. Yani telefona müzik oynatmak için ya da asistanınıza seslenmek için ya da çağrıları cevaplamak için dokunmanıza gerek kalmadan hepsini kulaklık üzerinden halledebiliyorsunuz. Şarj kısmına geldiğimiz zaman kesintisiz olarak neredeyse dört saatlik bir performans veriyor kulaklıklar. Eğer ki şarjı biterse ve kutusuna koyarsanız burada da toplamda beş kere şarj etmeyle birlikte ortalama olarak yirmi saatlik bir kullanım ömrü sunabiliyor.
Ya ben kulaklıkları kullandığım günden beri hala şarj etmedim. dört saat aralıksız müzik çalıp da dinlemek de zaten hani biraz zor. Çünkü bir zaman sonra müzikten dolayı, hani kulaklıktan dolayı değil müzikten dolayı kulağınız az bir şey de olsa yorulmaya başlıyor. Ayrıca sadece çağrıları cevaplamak için arabada ya da farklı işlerde kullanacaksanız dört saatten fazla gidiyor. Eğer ki bunu kullanmazsanız dediğim gibi daha fazla bir kullanım süresi alabiliyorsunuz. Mikrofon kalitesine baktığımız zaman karşı tarafa sesleri iletebiliyor. Yani tabii ki de üst düzey bir seviye beklemeyin mikrofon kalitesinde. Sesli konuşmalar için yeterli. Dışarıda olduğunuz zaman da ve kalabalık ortamda olduğunuz zaman da çok yüksek ses yoksa yine karşı tarafı net bir şekilde iletebiliyor. Bunun yanında garanti kısmına baktığımız zaman bu ürünlerin iki yıl garantisi bulunuyor. Yani eğer ki bir sorun olursa yine garantiyle birlikte sorunlarınızı halledebilirsiniz. Kulaklığımızın şimdi öne çıkan yönlerine baktığımız zaman öncelikle tasarımı gerçekten benim hoşuma gitti. Şık bir tasarım var kulaklık kutusunun. Baslar ve tizler gerçekten çok net geliyor. Ses yüksekliği de kesinlikle yeterli. Mikrofon kalitesi de üst seviye olması da yine karşı tarafa sesleri iletebilecekken batarya ömrü de gerçekten çok çok güzel. Eğer ki uygun fiyatlı bir kulaklık istiyorsanız aşağı tarafta linkini bırakıyorum. Oradan bu kulaklığa ulaşabilirsiniz. Kısaca da video bu şekilde, umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz içerikler için videoyu beğenip alt taraftan abone olursanız bana gerçekten güzel bir destek çıkmış olursunuz. Bunları da yaptıysanız kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.